Burada kurumsal e-posta göndermekten bahsediyor, değil mi? Yani bizim kurumumuz e-posta kullanıyor mu? E-posta kullanıyor mu?
Ya Gmail'i kullanıyorsanız şöyle bir karar var. Tabii ki bu karar güncel olduğu için özellikle bunu gösterdim. Eğer yurt dışı kaynaklı bir Gmail, WhatsApp kullanıyorsanız evet yurt dışı aktarım söz konusu diye şu an kurulun kararı var. Yurt dışı aktarım diye. Ama açıkçası ben bunu işte yurt dışı aktarım yapıyorum diyen yani büyük bir şirket anlamında işaretleyen çok görmedim. Hani garanti olsun diyorsanız tabii ki yurt dışı aktarım seçeneği WhatsApp, Facebook, Instagram ya da işte Gmail gibi yurt dışı kaynaklı firmalarla ilgili mutlaka yurt dışı aktarımını seçin diye tavsiye ediyorum.
Şimdi mesela Zoom, teleterapide Zoom kullanıyoruz.
Ama evet, buyurun.
Kayıt olmak için Gmail kullanmamız gerekiyor atıyorum. O zaman kurum e-posta kullanıyor mu demek oluyor?
Evet. Evet. Ya şu aşamada öyle söylüyor ama yarın bir gün Zoom'la ilgili olarak mesela Zoom'un arka planda serverlarını nerede taşıdığını biz bilmiyoruz. Yani ben açıkçası şahsen bilmiyorum. Yurt dışı kaynaklı olacağını düşünüyorum ama Türkiye'ye belki de taşımış da olabilir. Yani bununla ilgili bir işaretleme yapmadan önce Zoom, Gmail gibi bu tarz yerlerin serverlarının yurt dışında olup olmadığını teyit etmekte fayda var. Ya maalesef hani kafanızdaki tereddütleri anlıyorum. Çok muğlak şeyler söylüyorum ama ciddi anlamda kurul da ya şu şudur bu budur diye söylemiyor ve yeni bir kanun daha uygulamaya tam anlamıyla geçmiş bir kanun değil ancak yaptırımlarda nedense çok güzel uygulama açısından yapılan bir kanun. Hani şey yok, prosedür yok, belli bir düzen yok. Biz bu hepsinin çoğunu GPDR'den, Avrupa'dan çekerek yaptığımız bir program. Ancak ona rağmen ceza kısmında kurul uygulama kısmını yeterince uygulamıyor ama ceza kısmında da çok iyi uyguluyor. Hemen cezayı basıyor. Yani bu tarz şeylerde mümkün olduğu kadar tavsiyem WhatsApp kullan, hani aktarım konusunda bahsediyorum. WhatsApp üzerinden bir aktarım yapmayın. Mümkün olduğu kadar Gmail'i bu tarz şeylerde kullanmayın. Bununla ilgili Türk serverları olan işte BIP gibi uygulamaları siz bilirsiniz tabii kullanabilirsiniz. Hani onlar BIP değil, Türkse'ydi.
Ama onlar da yurt dışı server kullanıyor. Amsterdam.
Bilmiyorum eğer Türkse. Çünkü çoğu firma
Türk ama firmanın kendisi Amsterdam'da. Firma Türk.
ama firmanın merkezi Amsterdam'da olabilir de serverları Ankara'daki server'ı kullanıyor diye duydum ama ne kadar doğru bilmiyorum.
Ben öyle biliyorum. Hayır, kurulumu orada. Kurulumu orada. Amsterdam'dan yayın yapıyor.
Yani bu tarz bir şey
Benim bildiğim Amsterdam'da kuruldu, oradan yayın yapıyor.
onu bilmiyorum şimdi yalan olmasın.
Benim bildiğim.
Ama bu tarz durumlarda şu an herkes açıkçası bekleme pozisyonunda kurul kararlarına göre yurt dışı aktarımı vardır ya da yoktur diye seçim yapacak. Herkes kurul kararlarını bekliyor bununla ilgili.
Peki bir şey sorabilir miyim ben?
Buyurun.
Diyelim ki WhatsApp'tan doktoruna bir video gönderecektim. Bu kaydı hastanın kendisinin telefonuna aldık ve hasta kendisi götürdü. O zaman nasıl olur?
Tamam. Burada zaten siz burada gidip doktora aktarmadınız.
Kendisi götürdü.
Siz burada kişiye aktardınız. Diyelim ki verdiniz. USB ile verdiniz. Dolayısıyla bir yurt dışı aktarım söz konusu olmuyor.
Doktora hasta attı. Evet, kendisi doktoruna göndersin o zaman.
İstediğini yapabilir onunla ilgili. Kendisi götürebilir. Aynen öyle. Kendisi götürebilir.
Evet, o zaman çözdük.
Kendisine verirseniz olabilir.
Yok, hayır, kendisi WhatsApp'tan gönderir doktoruna.
Aynen öyle. Yani siz ona verebilirsiniz. Mümkün olduğunca siz hani aktarım konusunda doğrudan bir temasta bulunmamanızı yurt dışı aktarım için özellikle söylüyorum. Bu tarz serverları kullanın. Şu aşamada tavsiye etmiyoruz. Yani güncel kurul kararları oldukça zaten biz bunu size ayrıca duyurusunu da yapacağız. Yani şununla ilgili değişiklik olmuştur. Artık şöyle bir sıkıntı var ya da şöyle bir rahatlama var diye. Aşama aşama her kurulun kararlarını biz ayrıca takip ediyoruz, analiz ediyoruz, analiz ettiriyoruz hocalarımızdan gerekirse de. Ona göre de bildirimde bulunuyoruz. Yani bu aşamalarla ilgili bir değişiklik olursa mutlaka bildirimde bulunacağız.
Peki bir şey daha sorabilir miyim? Bizim kişi kişi tek tek eksik yaptığımız bir şeyleri siz görebiliyor musunuz oradan? Kayıtlarımızı.
Hayır, göremiyoruz. Bizim öyle bir erişimimiz yok.
Yani biz ne yaptıysak ne ettiysek kendi başımıza yapmış oluyoruz bir anlamda. Sizin önerileriniz
Yani şöyle, siz bu kısımlarla ilgili takıldığınız yerlere tabii ki mail yoluyla olur. Gerek hukuki kısımlarda şahsi telefonum olur. Arayıp sorabilirsiniz. Bu konuda biz size yardımcı her türlü oluruz. Hani takıldığınız yerlerde
başımız derde girdikten sonra mı? <laughs> Yani şimdi bu
efendim? Vallahi biz zaten Zehra Hanım başınız derde girmesin diye yani Zoom toplantısı ben sizin gruba onu da ayrıca belirteyim. Sizin gruba özel yapıyorum. Yani şirketlere biz açıkçası bu kadar toplantı yapmıyoruz. Çünkü şirketlere bu kadar bilinçli değiller, anlatıyoruz ama sanki söylediğimiz havada kalıyor gibi hissediyoruz. O yüzden çok böyle iştahlı olamıyoruz istersen. Ama ben mesela sizin gruptaki ilgili toplantılara şahsım adına söylüyorum, zevkle katılıyorum. Hani biz bu süreçte de hani tamam biz programı sattık, tamam bizim işimiz bitti modunda değiliz farkındaysanız.
sağ ol.
31 Aralık son olmasına rağmen anlatmaya devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Bizim amacımız her zaman sizin bu süreci en sağlıklı, en kolay, en iyi yoldan atlatmanız. Ancak burada kurul kararları da hani kanun da bazı yerlerde o kadar çok çetrefilli yerleri var ki biz bunları olabildiğince hocalarımız olsun, kendimiz olsun, Avrupa'dan çektiğimiz kanunlar olsun yorumladık, yaptık. Yani seçim konusunda da biz en zor noktaları hepsinin seçimini yapıp size filtre olarak sunduk. Yani bu süreçte de yine bir değişiklik oldu, yine herhangi bir şey oldu. Biz artık programı sattık ki artık işimiz bitti şeklinde yapmayacağız.
Gerekli olduğu zaman, gerekli olduğu şekilde tekrardan bu şekilde Zoom toplantısına sizi davet edeceğiz. Hani buradaki ilgi alaka devam ettiği sürece bize devam ederiz. Biz iştahlıyız. Çünkü bizim kuruluş amacımız aynı zamanda bu diğer firmalara tepki olarak oldu. Hani diğer firmaların afaki rakamları böyle görüyorsunuz, bakın data vekili burada kullanıcılar seçim yaparken bile herkesin seçim farklı olabiliyor. Maktub form düzenleyip gönderme kısımlarını yapacaklardı ve makul adı altında bir ücret talep edeceklerdi ama tamamen yanlış olacak. Biz bunu istemediğimiz için biz bu şirket tepki olarak kurduk ve bu şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde devam etmeye devam edeceğiz. Öyle söyleyeyim. Katlanarak devam edeceğiz. Hani yanınızdayız her zaman. Süreç geçtikten sonra değil tabii ki. Bir sıkıntınız, bir derdiniz olduğu zaman elimizden gelen yardım yaparız.
Peki bir şey daha sorabilir miyim? Biz mesela diyelim ki bunları işlerken, bu verileri bir takım aşamaları işlerken ki ben şimdi anladım birçok şeyi tamamlamamışım zaten. Kendim tamamladım sanıyordum. <laughs> Şimdi bir şeyleri not alıp kendi bildiğimiz gibi mesela şurada muallakta kaldım, işte şunu işaretledim, ilerledim, şunu şuraya işaretledim falan gibi notlar alıp sonuca ulaştırıp sonra onları size sorsak mesela.
Evet. Evet. Tabii ki mesela envanterinizi işte yani ön izlemesini yaptınız. Bir yerde kafanız takıldı. İsterseniz mail en güzel yöntem. Açıkçası ben mail taraftarıyım. Çünkü şöyle bir bölüm açtık. Farkında olan kullanıcılarımız oldu da ben yine göstermek istiyorum. Eğitim bölümümüze tıkladığımız zaman burada 3 bölüme böldük. Daha da arttıracağım buraları. Boş buldukça yazıyorum. KVKK ile ilgili merak edilenler diye bölümümüz var. Burayı bir okuyabilirsiniz isterseniz. Hani teknik anlamda neymiş? En basit dille ben anlatmaya çalıştım burada. Yani şöyle bir tane örnek göstereyim. Kişisel verilerin korunması ne demektir? Nereden gelir gibi. Onun dışında hani merak ettiğiniz aktarılma mesela burada. Yine ben aynı şekilde burada yazdım. Bunları kurul kararlarına göre belirledik. Size de rahat bir dille anlatabildiğimiz kadar anlatmaya çalıştık. Ya da önemli kurul kararları sıkça sorulan sorular diye bölüm oluşturduk. Bunları ben boş buldukça dolduracağım. Buradan da ayrıca takip etmenizi ben rica ediyorum. Hani buradan baktığınız zaman hangi seçenek, neyi seçmeniz gerektiği ilerleyen zamanlarda daha detaylı bir şekilde gelecek. Buradan da bakabilirsiniz. Kafada takılan bir yer oldu. Şahsi telefonum zaten mevcut. Ama öncelikle sizden ricam e-mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Ben e-maillere çok sık bakıyorum. Kontrol ediyorum. En kısa zamanda da dönüş yapıyorum. E-mail'e bakarsanız daha sağlıklı, daha güzel cevaplar verebileceğimi düşünüyorum. Çünkü bazen kafamız çok yoğun oluyor, dolu oluyor. Mesela az önceki aktarımdaki gibi hani yanlış şekilde yönlendirebiliyoruz. Ama e-mail olunca yazılı olduğu için çok rahat, çok net bir şekilde yönlendirme yapabiliyoruz. Eğer e-mail olursa ben olayım, diğer avukat arkadaşlar olsun en güzel şekilde yanıtlarlar.
Danışan arkadaşlar ortak dosyamıza eklerse hepimiz faydalanmış oluruz. Yani aynı sorular için tekrar tekrar rahatsız etmemiş oluruz Tufan Bey'i de.
Yani o şeyi ben oraya zaten düzenli olarak hani fark etmişseniz takip ediyorum. Hemen görür görmez de yazıyorum. Bazen hatta soru yazılırken hemen cevabını bile yazıyorum. Tabii ki oradaki ben süreci yine takip edeceğim. Oradaki soruları da ilerleyen zamanlarda buraya almaya da düşünüyorum. Hani buraya siz oraya yazdıkça cevabını resmi anlamda da buradan da belirtmek istiyorum. Hani burada bu alanı gittikçe ben geliştireceğim. Geliştirince buradan da kontrol edebilirsiniz. Burada videolarımız olacak ilerleyen zamanlarda en doğru, en net şekilde. Yani biz süreçte her zaman yanınızda olacağız. Yani artık bu iş bitti değil olmayacak. Yanınızda olacağız. Duyurular olsun, etkinlikler olsun size duyurmaya devam edeceğiz. Evet. Data Vekili ile ilgili anlatacaklarım benim bu kadar. Katılmış olduğunuz, gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ediyorum. Ben katılımcı olarak, grubunuz olarak çok memnunum. Hani süreci de olabildiğince en hızlı, en rahat bir şekilde yorumlamış bulunduk. Bu süreçte de elimizden gelen desteği de her şekilde vermeye hazırız. Devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Bir şey sorabilir miyim? Son bir şey daha sorabilir miyim?
Buyurun.
Ben ilk akşam uğraştığımda gerçekten çok ümitsizliğe kapıldım. Belki arkadaşlar, genç arkadaşlar bizden farklıdır, benden farklıdır en azından. Yani inanılmaz derecede vaktimi aldı ve ben böyle sırt ağrısı, baş ağrısı 6 saat falan uğraştım yani beceremedim. Ya en sonunda bazı arkadaşlar yardımcı oldular ama nasıl bitirdiğimi hiç hatırlamıyorum inanın. Yani bu sonradan daha düzelecek mi? Ya ben şimdi tekrardan baştan başlayacağım. Tekrardan düzelteceğim.
Hı hı.
Ya bu gittikçe düzelecek mi? Biz buna alışacak mıyız? En azından ben alışır mıyım? Gerçekten çok endişeliyim yani.
Anladım.
Bence ezbere yapacağız. Yani hepimiz ezbere yapacağız. Çünkü diğer programlarda da böyle oldu. Yani bir müddet sonra o kadar otomatiğe gittik ki yani burada da standart işler var.
Ki o
Ya
Bence tecrübe edince.
kadar
sonuçta çok yeni bir alan, çok da hak veriyorum. Hani biz bunu ilk baş anlatırken bu sıkıntılarla karşılaşmadık desem yalan olur. Ama biz şunu gördük her seferinde. Soner Bey'in dediği gibi de otomatikleşiyor. İkinci, üçüncüden sonra özellikle veri kaynaklarını işlerken çok hızlı bir şekilde yaptıklarını, hatta bazı kullanıcılarımızla neredeyse doktrin aşamasında konuştuğumuzu biliyorum. Hani o zaman geçtikçe bizim paylaştığımız şeyler de olunca süreç çok daha rahatlayacağını düşünüyorum.
teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Tekrar katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler. Hayırlı akşamlar herkese.
Data Vekili olarak her zaman yanınızda olduğunuzu tekrardan belirtmek isteriz. İyi akşamlar.